Pandemiden etkilenen mikro ve küçük işletmelere yönelik kurguladığımız hızlı destek programında dördüncü başvuru dönemini başlatıyoruz. Böylece iki bin yirmi iki yaz döneminde mezun olanların da program kapsamında istihdam edilebilmesine olanak sağlıyoruz. iki bin yirmi bir Aralık'ta ilan edilen üçüncü başvuru döneminde başvurusu onaylananlar içinse ödeme talep süresini uzatıyoruz. Program tasarımında genç, yeni mezun ve kadın istihdamı önceliklendirildi. İşletmeler her bir ilave personel için yüz bin lira destek alacak. Mikro ölçekli işletmeler iki, küçük ölçekli işletmeler de beş kişiye kadar bu destekten yararlanabilecek. İşletme sahibinin veya işe alınan personelin kadın olması durumunda destek üst limiti yüz on bin liraya çıkacak. Program kapsamında bin dokuz yüz seksen bir ve sonrası doğumlu, hiç çalışmamış veya son üç yılda altı aydan fazla çalışmamış olanlar istihdam edilebilecek. Destekten üniversite mezununun yanı sıra meslek lisesi, teknik lise veya mesleki ve teknik lise mezunu olan kişileri istihdam eden işletmeler yararlanabilecek. İşletmeler işe alacakları yeni personeli en az on iki ay boyunca istihdam edecekleri taahhüdünde bulunacak. Ayrıca son on iki ayın ortalama istihdamını koruma kriterine bakılacak. İşletmeler ilk yirmi dört ay ödeme yapmayacak, sonraki yirmi dört ayda altı eşit taksitle geri ödemede bulunacak. Geri ödemede herhangi bir faiz veya komisyon alınmayacak.